Oldu mu? Evet, burada bir FIP hastası kedimiz var. Bu da koronavirüs taşıyan bir kedi ama bu koronavirüs yani FIP'e dönüşmüş hali. Bakar mısınız şu an? Dengesi bozuk. İnsanlara bulaşmıyor. İnsanlara bulaşma riski yok bunun. Yıllardır böyle hastalarımız var. O yüzden kimse korkmasın. Koronanın bu suşu, kedilerdeki suşu sinir sistemini etkilediği için böyle hayvanlarda etrafında dönme, dengede bozukluk, yürüyememe, arka ayakları sürme gibi problemlere yol açıyor. Diğer hastalıklara karşı bağışıklıkları çok düşük olduğu için hemen özellikle üst solunum yolunu etkiliyor. Mukozaları gördüğünüz gibi çok açık renk, kansız, anemi. Yemek yemekte zorluk çekiyor. Tedavisine başladık. Kendisi yemek yiyemiyor. İnşallah iyi olacaktır.